Selamünaleyküm. Değerli dostlar, daha önceki videolarımızda cezadan ve bu cezanın etkilerinden bahsetmiştik. Bu konunun devamı niteliğinde veya paraleli niteliğinde olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Yine çok önemli olduğunu da ifade etmek ve dikkatinizi çekmek istiyorum. Konumuzun adı genelleme ilkesi ya da dalga etkisidir. O da şudur. Bir kişi bir şeyden nefret ettiğinde o kişiye nefret ettiği şeyi hatırlatan her şeyden nefret etmesi ve dolayısıyla da o nefret ettiği şeyi hatırlatan bütün unsurlardan şahsın, kişinin uzaklaşmayı tercih etmesidir. Çok önemli lütfen. Misal verelim. Bir insan kuaförden, berberden soğuyacak olsa, berber ona neyi hatırlatıyorsa kokusundan, losyonundan, makasından, ne aklınıza geliyorsa bütün bunlardan uzaklaşmayı tercih eder. Bu bir. Özele indirgeyecek olursak talebelerimiz bazında bir talebe hocasını sevmeyecek olsa, hatta hoş olmayan duygular besleyecek olsa, hocasını ona hatırlatan her şeyden bu talebe uzaklaşmayı tercih eder. Dolayısıyla şunu sormamız lazım. Acaba bir talebeye hocasını hatırlatan unsurlar nelerdir? Bunları şimdi Selman'ımın yanına geçeceğim ve ona soracağım. Ve diyeceğim ki Selmancığım, hoca deyince senin aklına ne geliyor? Bu maddeleri beraber bir sıralayacağız. Daha sonra bu maddeler üzerine de yorum yapacağız inşallah. O zaman müsaadenizle buyurun bir geçelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tatlım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim baba. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum tatlım. Bir taneciğim, bir şey sorabilir miyim sana?
Olur.
Şimdi bugün benim bir konum var. Konumla alakalı sana da sorup teyit almak istiyorum. Bakalım ne netice çıkacak. Sorabilir miyim?
Tamam, sorabilirsin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir tanem, hocan deyince aklına ne geliyor bir tanem?
Mahmut Tahir hocamla Mehmet Sırık öğretmenim.
Okul öğretmeninle Kur'an hocan aklına geliyor.
Evet.
Tamam. Mahmut hocandan devam edelim. Mahmut hocan deyince ne aklına geliyor tatlım? Say bana lütfen.
Aklıma sarık, cübbe, şalvar, gömlek, sakal onlar geliyor.
Tamam, güzel. Kıyafet olarak bunlar. Peki başka ne geliyor? Yani mesela bina olarak ne geliyor?
Medrese, sınıf, arkadaşlarım.
Ders yaptınız. Çok güzel. Bu da tamam. Peki ibadet olarak ne geliyor tatlım?
İbadet olarak Kur'an okumak, namaz kılmak onlar geliyor.
Güzel. Çok güzel bir tane. Peki sorum şu. Bir talebe hocasını sevmeyecek olsa, ona karşı güzel duygular beslemeyecek olsa bir taneciğim, bu saydıklarımıza karşı o talebe ne hisseder sence?
Biraz sorabilir.
Tamam. Yapmak ister mi? Yani o medreseye gitmek ister mi? Veya hocasının ona hocasının hatırlatacak olduğu şeyleri hatırlamak ister mi acaba?
Hatırlamak istemez ama bazen mesela yapabilir.
Tamam.
<clears throat> Bazen de hocasını hatırlattığı için, hocasını da sevmediği için bazen de ondan sorabilir.
<laughs> Tamam. Tamam bir tane. Benim için bu yeterli. Söylemek isteyeceğim başka bir şey var mı?
Tamam.
Tamam. O zaman herkese bir selam verelim mi? Allah'a emanet edelim mi?
Olur. Olur.
Peki. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz.
Görüşürüz.
Esselam. Evet. Şimdi Selmancığımın yorumu üzerine gidelim. Ne dedi talebemiz? Hoca deyince bana kisve olaraktan sakalı, şalvarı, cübbesi, ben hoca deyince bu aklıma geliyor. Eğer bir talebe hocasını sevmeyecek olsa o zaman bu talebe bu işaretlerin hiçbirini sevmeyecektir ve bunlardan uzak kalmayı tercih edecektir. Dolayısıyla biz sonraki zamanlarda yavrum niye sarık takmıyorsun veya niye sakalını uzatmıyorsun diyemeyiz eğer hocasının sevgisizliğinden kaynaklanıyorsa. Veya ne dedi? Medrese veya ne dedi? Kur'an kursu, bina, sınıf. Dolayısıyla bir talebe hocasına dair hoş olmayan duygular besliyor ise bu talebe o kursu sevemez. Yıllar geçtikten sonra o kursa gitmek istemez. Biz de bunun sebebini arar dururuz. Ve yine talebe hocasını sevemiyor, yine hoş olmayan duygular besliyor ise o talebe Kur'an'ı sevemez, hafızlığını devam ettiremez, hizmete dair gönlünde hoş duygular oluşmaz değerli kardeşlerim. Bu çok önemlidir. O yüzden hiçbir kimse benim yaptığım hata beni bağlar diyemez. Çünkü senin benim yapmış olduğum hatalar karşımızdaki kişiler için bütünü ifade etmektedir. Sadece bizim şahsımızdan değil, biz ona neyi hatırlatıyorsak o talebemiz her şeyden soğumaktadır. Son bir şey daha, bu etki sadece hoca talebe arasında değildir. Bu etki fabrikada, bu etki herhangi bir iş yerinde, bu etki yine kurslarımızda idareci ve hocalar arasında da bu geçerlidir. Dolayısıyla sözümüz sadece hocalara değil, idarecilere kadar gitmektedir ki lütfen yanımızda çalışanımız olsun veya işte ifade ettiğimiz gibi talebemiz olsun, kendimizi sevdirebilmenin yollarını aramalı. Yapmış olduğumuz hataların sadece kendimizi, şahsımızı bağlamadığını, genele hitap ettiğini unutmayalım diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.